Büyük bir hata yaptım. <laughs> İzleyiciler var mı hiç bilmiyorum çünkü FNAF oynarken bakamam. Oo, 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 oo. Hey, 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 çok hızlı oldu, çok hızlı, dur. Gece ikiden devam. Kimden yiyeceğiz çok merak ettim. Aga ben onları açmamış mıydım, dur. Lan. Dur bir saniye, çok gerildim bir saniye. <laughs> Dur bunu nereye koysak? Yok olur mu bu, ben bilmiyorum. Bir kişi izliyor şu an. Selamun aleyküm. Arkadaşlar Batuman otuz bir benim arkadaşım, kanalına abone olmayı unutmayın. Şuradan ee, hangisini oynayalım? Yorum chat'e bakacağım, hangisini oynayalım? FNAF kaç oynayalım? Chat nerede? Dur. Chat'i şuradan bakıyorduk. Doğru. Kapat. Chat'e bakıyorum. Yani umarım bakabilirim. Bu ne oğlum? Ya ben direkt yayınıma gireceğim bir saniye. Canlı yayın var şu an. Tamam. FNAF kaç oynayalım? Hangi FNAF oynayalım? Başka oyunda oynayabilirim ama şu an FNAF oynamam gerekiyor. Çünkü FNAF oynayacağım. Hangisini? Ee, tamam sıkıntı yok. Hangisini oynayayım Batuhan? Hayır kanka, hangisini oynayayım? Tamam hangisine gireyim? Şey FNAF hangisine? Kanka o kadar yayın açtım hadi. Altta gözüküyor bu arada yazdıklarım, görüyorum. O ne lan? S B mi? Yani arkadaşlar ben cahil. S B ne kanka? S L desen anlarım. Sister Location'ı anlarım ama S B ne?
Ee, bir bakmam gerek. Bir, bir bakalım arkadaşlar. Ne oğlum? Neyse. Şuradan şu şekilde bakalım. Hı, A R var. Sister Location var kanka. Sister Location yükleyeyim mi? Bilmiyorum oyunu hiç. Uçayım mı? U C ne o? Ultimate Custom Night mı? Kanka ben cahilim, söyler misin? Ne istiyorsun şu an? Oh. <laughs> Ultimate Custom Night biraz şey kanka. Sıkıntı. Hadi girdim. Ee, bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Hacı bu ne? Hepsini fulluyorum. Hepsini fulluyorum. Ee, chat. Ee, direkt öleceğim bu arada. Çok net. Direkt öleceğim. Arkadaşlar chat'i kapatmam lazım. iki dakika yani. Batuman. Bir şey diyeceğim kanka. Lan. Oğlum bir yazmasan olur mu kanka ya? Chat çünkü şey, sen yazdığında hemen gözüküyor da. Sen bir şey yazma tamam mı chat'e? Şu anlık bir şey yazma. Geceliğin bir şey yazma. Gece oynarken ben. Aa dur lan, bunu buraya çekebiliyor musunuz? Ben malım.
Bak. Lan. Lan o tıklayamıyorum ki. Hacım chat var diye tıklayamıyorum ben buralara. Ya iki animatronik olmayacak, haberiniz olsun arkadaşlar. Chat var çünkü o tarafta tıklayamıyorum. Hadi. Ya Allah, altımıza edeceğiz. Direkt öleceğim. Selamun aleyküm. A Aa! Bu ne kanka? Bakma. Anan. <laughs> Ya bu ne oğlum? Ver ver ver. Ver tamam at ana. Ay, Ballora ne alaka?
Why do you hide inside?
Ha tamam, evet mantıklı. Besmele çekeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Tüm kapıları kapatıyorum arkadaşlar. Sen gelme. Şu Nightmare'ını da... Ya o, o, o da... Twitch'ten yayın nasıl açılıyor bu şey Batuhan? Bana öğretsene. Batuman. Şşt, Batuman otuz bir. Tamam bakayım dur. Kameramı açsam mı merak ettim. Yatarak oynuyorum bu arada. <coughs> Nereye bakayım kanka?
Ha.
Dur chat'i kapatayım. Nereye bakayım? Söyle.
Tamam, yayın başlamış ki oğlum, kaç?
Alo. Batuman kanka. Şşt, alo.
La alo. Batuman otuz bir. Twitch. Giriyorum, bakıyorum. Batuhan, senin ismin ne kanka Twitch'te? Kaydol. Kaydolacağım, dur. Twitch. Aa, aynen aynen. Aynen. Arkadaşlar, şifremi gösteremem. Just like you. Ne arıyorsun kanka ya? Dur arkadaşlar, Batuhan'ı Dur, arka Batuman arıyor. Batuhan aradı. <laughs> Na, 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 na. Na, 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 na. Kanka sal bir sal. Açamam. Hacım yayındayım, açamam. Lan. Ya oğlum sal, kim arıyor?
Hah. Şöyle girmek zorundayım arkadaşlar. E-postama böyle girdiğim için. Ya arama be çocuğum, arama. Arama Batuhan. Arama kanka. Hacım arama ya. Hacım.
Berke Kalfa ne alaka? Ne ne diyorsun oğlum? Git oğlum, ben bunu almam. Baba yakıyor bu ne oğlum? <coughs> Ben ne yapmışım ki bunu? Batuhan kanka şu an arasana tekrar beni. Ha, hayır, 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 bu olmaz. Bu, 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 bu olmaz. Bu, bu, bu olmaz. Bu, bu olmaz. Bu. Hayır, çık, çık burada. Hayır. Hayır, ifşalanacağım. Çık ha. Ne diyorsun oğlum? Git oğlum, ben bunu almam. Five Nights at Freddy's.
Bu ne oğlum ya? Oh, wow, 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 wow. Buraya çağırdım. Nasıl da kanıyor. Chat'e bir şey mi geldi? Arkadaşlar bakamıyorum şu an chat'e. Hayır oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Hayır olamaz. Or- orası olmaz, orası olmaz. Gel buraya. Yes. Arkadaşlar burada var, buradan giriyor, direkt yanıma geliyor. Aa. Of, bu errorlardan nefret ediyorum. Öldük. Hayır. Yaklaşıyor. Errorlardan nefret ediyorum. <laughs> Hayır. Hayır girdi. Girdi. Hayır girdi. Hayır. Hayır öldüm. Öldüm arkadaşlar. Öldüm. <laughs> Arkadaşlar chat'e bakamıyorum şu an. Ne yazdıysanız hiçbir şey bilmiyorum. Ha gel. Karakterlerimize bir bakalım hazırlıklı olmak için. Phantom Foxy var. Phantom Balloon Boy var. Phantom Chica var. Phantom Freddy var. Phantom Puppet'tan ne ana Jumpscare'lere girdim ben, mal mıyım ya? Bu ne oğlum? Sigma. Of Sigma.
Bunlar da öldürse aslında güzel olurmuş. Ama kaçışı olmazdı. Mini <laughs> ölüyorum. <coughs> Mini game oynayalım. Çıkayız. E E No. Aşağı düşersen. Bu ne oğlum? Hayır. Bu ne oğlum ya? Ben çıkamıyorum mu? Ya oğlum ne yapacağım ben burada? Aa, arkadaki müzik çok kötü geldi. Oo, ne haber çocuk? Bir şey deneyeceğim. Buraya gitmeyi deneyeceğim. Ne olacak acaba? Aa, pasta varmış zaten burada. Lan oğlum dur. Bu çocuklar niye ağlıyor? Bitirdik. Ya oğlum hiç kimse beni izlemiyor ya. Foxy hiç korkunç değilsin kanka. Bu ne lan? Bu ne?
Bu ne oğlum? Ha? E. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Ne yapacağız burada? Aa, oyunu bozdum. YouTube'a gireyim mi bir saniye arkadaşlar? Ne oğlum ya? Chat'i de göremiyorum.